Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, bundan sonra daha sık program yapacağım demiştim. Ona bugünden itibaren başlamaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak bu Alevilik üzerine konuşmak istiyorum. Erdoğan son çıkışını oradan yapmaya çalışıyor ama onu yapmadan önce, daha doğrusu beraberinde muhafazakar demokratlık, muhafazakar devrimciler diye bir şey açıklamaya çalıştı. Kendisini ve grubunu muhafazakar olarak niteleyecek ki bunları da rahatlıkla yapabilsin. Yani kendince günah işlemiyor olsun. Onun için demokrat olmak lazım ama tabii muhafazakarlığı elden bırakmamak lazım. Önce şunu çok net söyleyeyim, kısa duracağım üstünde. Demokrat olmadığınız için muhafazakarsınızdır. Muhafazakarsınızsanız demokrat olma şansınız yoktur. Çok kısa tabiriyle anlatayım. Eski bir takım şeyleri muhafaza ediyorsunuzdur. Yeniye biraz kapalısınızdır ki Erdoğan bunu çok net bir şekilde hem dini yoldan hem aile işte buna benzer çağrışımlarla ortaya koyuyor zaten. Yani yaşam tarzıyla, başkalarının yaşam tarzına karışmasıyla muhafazakarlık böyle bir şey. Muhafazakarlığın örneklerini nasıl verebilirim? İngiltere'yi verebilirim. Brexit olayında yapılan halk oylamasında belli bir yaş üstündeki muhafazakarların oylarıyla İngiltere Brexit'ten, yani Avrupa Birliği'nden çıkartıldı ve gençler çok ciddi bir şekilde o belli bir yaş üstündekilerin oylarına tepki gösterdiler. Hatta bu oylama bir referandum bir kere daha yapılsın diye ciddi tepki koydular. Muhafazakar demokrat bugüne kadar olmamış, olma olasılığı da olmayan bir şey. Şimdi gelelim Aleviliğe. Alevilik üzerinden yapılan tartışmalarda esasında Alevilerin bir kısmının da ciddi bir payı var. Nedir o pay? Aleviliği din üzerinden tartışmak. Aleviliği İslamiyet içinde Hazreti Ali ile beraber tartışmak esasında bu muhafazakar, dindar, dinci kesime ciddi bir kolaylık veriyor. Oysa Alevilik bir felsefe ve bir din değil. Aleviliğin temeline indiğinizde Kızılbaşlığı görürsünüz ve Kızılbaşlığın temeline baktığınızda bir dinle bağlantısı yoktur. Alevilik, Kızılbaşlık Allah bağlantılı bir şey değildir. Daha doğrusu şöyle açıklayayım. İnsan bağlantılıdır. İnsana önem verir ve insanın Allah'ı yarattığını söyler hep. Alevilerin bir takım felsefeleri, yani bir takım görüşleri vardır. Aleviler mesela bildiğimiz camiden bir bağlantıları yoktur. Alevilerin cenazeleri camiden kalkmaz. Bunun çeşitli örnekleri var. En son örneği Madımak olayında Alevilerin, o yaşamını yitiren Alevilerin, Nesimi Çimen'in falan camiden kaldırılmadığı. Aleviler hacca gitmez. Böyle bir alışkanlıkları yoktur. Yani böyle bir Dini bağlantıları yoktur Alevilerin. Peki şimdi ne yapmak istiyor Alevi? Bunu yıllarca denemişler. Alevi Bektaşi ve Hacı Bektaşi ile bir bağlantı kurup Alevileri de Suniler içerisine alıp Hazreti Ali ile bağlamaya çalışmışlar ama bir yere kadar başarılı olmuş. Hacı Bektaş Veli Aleviliğin Sunniliğe doğru asimile edilme çalışmalarının en bariz örneğidir. Baştan da söylediğim gibi Aleviler hacca gitmez. Dolayısıyla Hacı Bektaş Veli Alevilik için hiç bağlantısı olmayan bir konudur. Bunu bazı Aleviler o hacı değil hacedir diye açıklasalar da bu pek inandırıcı olmuyor. Peki şimdi ne yapmak isteniliyor? Aleviliğin İslamiyet içerisinde gösterilmesine biraz sıcak bakılır gibi görülüyor ama siz tam da Suni olmadığınız için gibi bir yaklaşımla Diyanet İşleri Başkanlığı içerisine almayıp bir Alevi Diyanet İşleri Dernek adı verilerek bir Diyanet, Alevi Diyaneti kurulmaya çalışılıyor. Peki bunu bir takım Aleviler neden yapıyor? Bunun çok nedenleri var. Bunların kendi aralarında, yani bizim dışarıdan değil de kendi aralarında tartışık tartışmalar devam ediyor. Buna bir çözüm bulmaları gerekiyor. Asimile olan kesimi bir şekilde ikna etmeleri gerekiyor. Ama sonuçta bir inancın, bir felsefenin dinmiş gibi gösterilerek işte camilerin elektriği gibi, camilerin su giderleri gibi, işte camilerdeki imamların, müezzinlerin parasının ödenmesi gibi çok basit bir şey olan ve laikliğe bence aykırı olan sistemi şimdi Aleviler için getirecekler. Yani biz Alevi meselesini bakın ne güzel çözüyoruz. İşte elektriğinizi ödüyoruz, suyunuzu ödüyoruz. İşte bazı dedelerin, istediğiniz dedelerin aylık maaşlarını da öderiz. Gerisine susun. Ne konuda susun? Alevi felsefenizi de fazla ön plana çıkartmayın. Nedir o Alevi felsefesi? Ciddi bir demokrat olmaktır. Ciddi bir yaşama insan üzerinden bakmaktır. Bu da doğal olarak yaşama esasında insan hakları üzerinden bakmaktır. Bütün Suni iktidarlar esasında bundan rahatsızdır. Rahatsız olmaları gayet doğal çünkü demokrasi muhafazakar iktidarların nefret ettiği şeylerdir. Bu Alevilere ilk saldırı biliyorsunuz, yani Osmanlı'da başlayan ilk saldırı Yavuz Sultan Selim'le başlıyor ve ondan sonra çok ciddi bir şekilde devam ediyor. Şimdi bundan sonra Alevilerin yapacağı tartışma, kendi içlerinde tartışma çok önemli bir noktaya geldi. Çünkü dediğim gibi Aleviler de Suniler gibi bir diyanet işlerine bağlanacaklar. Ama ikinci sınıf görüldükleri için din içerisindeki din değiller ama onlar kendilerini öyle gördükleri için bir kısım Aleviler ve devlet de onları öyle görmek istediği için ikinci sınıf bir din olarak Diyanete alınmadan başka bir dernek üzerinden bir takım maddi giderleri giderilecek. Bu çözüyor mu bütün sorunu? Hayır. Bu çözmüyor. Elektrik parasını ödediğinde, su parasını ödediğinde Alevi gençlerin, Alevi çocukların mesela Suni dersi verilen din dersi adı altında Suniliği öğretilen, peygamberin hayatını, işte İslami savaşları öğretilen, namaz kılmayı ki Alevilerin böyle bir şeyi yok, öğreten, oruç tutmayı, hacca gitmeyi öğreten bir olayı ondan muaf sayılacaklar mı? Hayır, sayılmadıkları gibi daha çok dine bağlı bir sisteme mal olacaklar. Çünkü dediğim gibi bir diyanet işleri kuruluyor. Adına derneklemelerin hiçbir şey önemi yok. Devlete bağlı, devletin senin finanse edeceği, doğal olarak da devleti kızdırmaman gerektiği bir sisteme doğru bağlanıyorsun. Bu kaç yılından beri yapılıyor? Bunu tarihçiler ve Alevi araştırmacılar çok önemli, Faik Bulut gibi çok önemli araştırmacılar var. Onların kitaplarında ciddi bir şekilde araştırılmış, yazılmış. O yüzden şimdi bundan sonra çeşitli Alevi federasyonlar, konfederasyonlar arasında bir tane değil çünkü ciddi tartışmalar çıkacak. Ve umarım bu tartışmalar olumlu yönde bir an önce çözülür ve devletin Alevileri kendisine maddi olarak, doğal olarak da belli bir kesimi manevi olarak bağlamak şiarından kurtulurlar. Devletle bu anlaşmayı yapmazlar. Yaptıkları anda bugüne kadar verilmiş bütün mücadeleler boşa gitmiş olur. Yani mücadele bitmiş mi olur? Hayır, bitmez. Ama ciddi bir yara alır. Alevilik tartışmasında bu çok önemli bir, yani Alevileri böylece dine bağlayarak, daha doğrusu dine ve devlete bağlayarak pasifize etme çalışmasıdır bu. Onun için umarım Aleviler kendi aralarında önce ciddi bir şekilde konuşup bu dernek olayını kabul etmeme, edip etmeme konusunda bir anlaşmaya varırlar. Ne olur esasında olacak olan nedir? Bazı dernekler bunu kabul edecekler, bazı dernekler, gruplar kabul etmeyecekler. Devlet buna karşı ne yapar? Ne yapacak? Her zaman olduğu gibi kabul etmeyenleri terörist ilan edecek. Onlara karşı her türlü zorbalığı yapacak. Belli bir kesimler hemen emir aldıkları gibi o insanların evlerine çarpıları koyacaklar. Bunlar hep bildiğimiz şeyler. Ama buna karşı çok ciddi bir mücadele etmek gerekiyor. Aleviliğin İslam'la bir bağlantısı yoktur. Hazreti Ali ile bir bağlantısı yoktur. Kızılbaşlar İslamiyet'ten çok önce var olan çok ciddi kalabalık bir grup.
Ve bunun var olma mücadelesini devam ettirmek zorundalar. Yoksa bu ciddi bir mağlubiyet olur ve başka bir felsefe olan Aleviliğin, Kızılbaşlığın İslamiyet'e teslimiyeti gibi bir şey olur. Evet, umarım bu konuda daha geniş bir program yapacağım. Tabii tek başıma değil, iki kişi. Bunu konuşacak bir sürü arkadaşımız var. Uzman arkadaşımız var. Onlarla program yapacağım. Bu arada neden tek başıma hep bütün programları yapıyorum? İşte Serdar Öztürk'ten program yapmıyorum. Buna benzer ara sıra bir kişiyle program yapıyordum. Neden yapmıyorum? İnternetim güçlü değil. 21'inde ciddi bir internet bağlanacak eve. O zamana kadar kameradan çekip o kameradan çektiğimi bir arkadaşıma gidip onun vasıtasıyla oğluma teknik masaya gönderiyorum. İki kişi yaptıklarımı bu kamerayla çekmiyorum. Onu bilgisayar üzerinden çekiyorum. Ama internet zayıf olduğu için bilgisayar üzerinden devamlı duruyor, bir şey oluyor. İnternet gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. O riski almak istemiyorum. Ve de daha önce ara vermiştik yazın. Önümüz internet geldikten sonra pazar akşamları canlı yayınlarda tekrar başlayacak. Ya da cumartesi canlı yayınlar, pazar günü Serdar Öztürk programları başlayacak tekrar. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.